Araya gelmemizin nedeni ülkemizde ve Aksaray'ımızda sahipsiz hayvanların korunması, rehabilite edilmesi, hasta olanların bakımının yapılması, tedavi edilerek aşılarının yapılması ve kısırlaştırarak doğal hayatlarına bırakılması amacıyla bir araya geldik. Evet, bununla ilgili biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın 2023 yılı Aralık ayında verdikleri net talimatlarla, mesajlarla zaten Aksaray'ın, Aksaraylıların, Aksaray Valiliği ve tüm kurum ve kuruluşların, sivil toplum kuruluşlarının var olan çalışmaları ve aldığımız önlemlerle alakalı bir kez daha bir araya gelme ihtiyacını duyduk. Değerli basın mensupları, evet biliyorsunuz hayvanlarla alakalı olarak, sahipsiz hayvanlarla alakalı olarak yaklaşık 20 yıl önce Türkiye'nin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelerek 2004 yılında bir kanun yürürlüğe girdi. Ve 20 yıldan bu yana dünyadaki ve Avrupa'daki gelişmelere paralel bir şekilde ülkemizde de değişiklikler ve gelişmeler yapılarak mevcut yasamıza ilaveler yapıldı. Ve en son geçen yıl 2023 yılının yine Eylül ayında Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlandı. Bu kararname kapsamında hayvanların, sahipsiz hayvanların korunması, rehabilite edilmesi konusunda bir birliğin kurulması kararnamede yer aldı. Bu kapsamda 81 vilayette olduğu gibi Aksaray'da da sahipsiz hayvanların korunması ve rehabilitasyonu ile ilgili bir birlik oluşturduk. Bu birliğin başkanı Aksaray Valisi olarak ben ve meclis üyeleri olarak 22 Aksaray Belediye Başkanımız başta olmak üzere 22 belediye meclis üyelerimiz de bu birlikte yer almaktadır. Birliğimizin ikinci toplantısını bugün yaptık. Bu konuda sergileyeceğimiz tavır ve davranışlar, alacağımız kararlar, yapacağımız icraatlar konusuyla ilgili olarak bir toplantı yaptık. Evet, yaklaşık 6 aydan beri biz boş durmadık ve bu kapsamda Birliğimizi oluşturarak, üyelerimizi de belirleyerek ilk yaptığımız iş bir hayvan hastanesi oluşturması. Ve bu hayvan hastanemizde hayvanlarımızın kısırlaştırma, tedavilerinin yapılması, aşılarının yapılması ve diğer bütün sorunlarının gerçekleştirilmesi amacıyla tam donanımlı bir hastane şu anda yürürlüğe koyduk. Aksaray Üniversitemizle de görüşerek, onların da Veterinerler Fakültesi ile işbirliği kurarak inşallah bu mekanizmayı daha hızlı bir şekilde sürdüreceğiz. Bu kapsamda yine sivil toplum kuruluşlarımızın en başında istifade ettiğimiz Veterinerler Birliği Hekimleri Odası'na yürekten teşekkür ediyorum. Daha baştan beri bizlere katkı sağladılar. Tüm imkanlarını bizler için seferber ettiler. Evet, aslında Aksaray Belediyesi olarak şu ana kadar yapılan bu konudaki icraatlarla ilgili de kısaca bilgi vermek istiyorum. 2021 yılından bu yana, yani yaklaşık 4 yıl içerisinde 3842 hayvan tedavileri yapıldı ve bunların kısırlaştırma faaliyetleri de yapılarak doğal hayata bırakılmış olup Aksaray Belediyesi bu konudaki öncülüğünü yaptığından dolayı, güzel bir kamuoyu oluşturmasından dolayı Aksaray Belediye'mize ve diğer belediyelere de yürekten teşekkür ediyorum. Tabii bu noktada biz sahipsiz hayvanların önce en sorunlu olanlardan başlamak üzere ki bu konuda 22 belediyemiz de çok sıkı bir çalışma ve dirsek temasına geçerek onların belirleyeceği acil müdahale olan kapsamda olan hayvanlarımıza öncelik tanıyacağız. Bunları bu barınaklara alıp kuduz ya da diğer hastalıklardan hangisi varsa, ki en başta kuduz hastalığı çok tehlikeli, şap hastalığı ve buna benzer uyuz gibi hayvanların en çok yakalandığı hastalıkları tedavisini yaparak, kısırlaştırarak, elektronik küpeleri de takmak suretiyle inşallah doğal hayata bırakacağız. Tabii ki şu anda yine Aksaray Belediyesi'nin aldığı bir kararla bunu takdir ediyorum.
140 bin dönüm üzerinde bir hayvan barınağı yapma projesi var Aksaray Belediyesi'nin. Şu anda projesi bitti, ihale aşamasında. Biz bu müdahale yapacağımız hayvanlarımızı önce bu barınaklara alarak orada bakım ve tedavilerini bitirdikten sonra inşallah vatandaşlarımızın sahiplenmesi konusunda böyle bir kampanya da başlatacağız. Bilindiği üzere Aksaray'ımızda 20 bin üniversite öğrencimiz var. 100 bin civarında da orta öğretim öğrencilerimiz var. Yani yaklaşık 400 bin küsür kişiyi ilgilendiren bir kitlemiz var. Öncelikle onlardan başlamak suretiyle bizim evcilleştireceğimiz, tedavilerini yapacağımız ve sağlık açısından hiçbir sorunu kalmayan ve eğitilmiş köpeklerimizi inşallah vatandaşlarımıza barınağı konusunda, sahiplenmesi konusunda büyük bir aşama kaydedeceğimizi ümit ediyorum. Burada tabii bütün sivil toplum kuruluşlarımızın da yardımlarını ve desteklerini bekliyoruz. Evet, hayvanlar konusunda bizim inancımız, bizim vatandaşlarımızın bu konudaki hassasiyetini kültürümüz gereği anlatmaya gerek yok. Hepimiz zaten hayvanlarla büyüdük. İç içeyiz zaten ve hayvanlardan en başta merhamet konusunda çok büyük dersler aldığımızı ve Türk toplumu olarak merhametli olduğumuz konusunda dünyada da ne büyük bir kamuoyu olduğunu herhalde anlatmaya gerek yok. Evet, biz birlik olarak Aksaray sahipsiz hayvanların korunması ve rehabilite edilmesi konusunda oluşturulan bu birlik olarak Allah'ın izniyle bizim kamuoyu oluşturma noktasında, bilgilendirme oluşturma noktasında bu çalışmalarımızı sürekli yapacağız ve vatandaşımızla ve sivil toplum kuruluşlarımızla da paylaşmaya devam edeceğiz. Ben huzurunuzda burada öncelikli olarak belediye meclis üyelerimizi, tüm belediye başkanlarımızı, sivil toplum kuruluşlarımızı ve tabii ki Veterinerler Hekimler Odası Başkanımızı ve ekibini yürekten tebrik ediyorum, kutluyorum. Ayrıca Vali Yardımcımız Murat Erdinç, Murat Çağrı Erdinç kardeşimiz de ekibini de tebrik ediyorum, kutluyorum.